yirmi bir Mart iki bin yirmi beş Cuma. Perşembe günüyle kıyaslandığında Cuma gününe Mars'ın yükselenle kavuşumu damga vuruyor. Bu da ne demek? Güne enerjik, hızlı, atılgan ve belki biraz da sabırsız başlayabiliriz. Dur bir soluklan demeden harekete geçmek isteyebiliriz ama ufak tefek kazalara, sakarlıklara da dikkat etmek lazım. Özellikle bedenimizi fazla zorlamamak, kaslarımızı gereksiz yere germemek önemli. Acele işe şeytan karışır misali. Gereksiz risklerden kaçınmakta fayda var. Ayın Jüpiter ile yaptığı sert açı bugün beklentileri biraz şişirebilir. Daha fare doğurdu hissiyatı yaşamak istemiyorsak, büyük konuşmalar yapmadan önce bir kez daha düşünmek iyi olur. Bu açı, konfor arayışını ve rahatına düşkünlüğü artırabilir. Ancak unutmayalım ki fazla rehavette işleri kaçırmamıza sebep olabilir. Kendi iç huzurumuzu koruyarak gerçekçi adımlar atmak gerekiyor. Mars'ın Uranüs ile yaptığı uyumlu açı, günün hareketli enerjisine beklenmedik, sıradışı ve yenilikçi bir boyut kazandırıyor. Bir anda aklımıza gelen parlak bir fikir, hayatımızda yeni bir sayfa açabilir. Bunu neden daha önce düşünmedim diyeceğimiz anlar yaşanabilir. Ama unutmayalım, her parlak fikir hemen uygulanacak diye bir kural yok. Önce sağlamasını yapıp sonra harekete geçmek en iyisi. Venüs ve Plüto arasındaki uyumlu açı, duygusal derinliği artırıyor. Bugün ilişkilerde yüzeysel konuşmalar pek kesmeyecek, daha derin ve anlamlı bir bağ kurma ihtiyacı duyabiliriz. Beni gerçekten anlıyor musun? Sorusunu soranlar çoğalabilir. Eğer bir ilişkinin derinleşmesini istiyorsak, bugünkü gökyüzü bu konuda destekleyici. Ama çok fazla duygu, çok fazla derinlik diye gerilenler de olabilir. Kendimizi zorlamadan, iç sesimizi dinleyerek ilerlemekte fayda var. Merkür ve Venüs kavuşumu, iletişimde tatlı dili, zarafeti ve ikna yeteneğini artırıyor. Bugün birinden bir şey isteyeceksek ya da önemli bir konuşma yapacaksak, kelimeleri doğru seçmek işleri kolaylaştıracaktır. Ama bu açı, aşırı mantıklı düşünmeyi biraz zorlaştırabilir. Duygular ve mantık birbirine karışabilir. Yani gerçekten böyle mi düşünüyorum? Yoksa sadece öyle hissettiğim için mi böyle söylüyorum? Sorusunu kendimize sormak iyi olur. Son olarak Satürn-Neptün kavuşumu devam ediyor ve bu bizi biraz gerçekler ile hayaller arasında bir denge kurmaya itiyor. Hayallerimizi yere sağlam basarak gerçekleştirmek mümkün mü? Yoksa çok mu uçuyoruz? Bugün bu soruların cevaplarını bulabiliriz. Özetle, Cuma günü hareketli, yeniliklere açık ama biraz da dikkatli olunması gereken bir gün. Kendi sınırlarını bilen, nerede durması gerektiğini anlayan için oldukça verimli geçebilir. Ama aşırı uçlara kayanlar için hayal kırıklıkları yaşanabilir. Kararında bırakmak, dengeyi bulmak her zamanki gibi en sağlıklı yol olacak. Unutmayalım, her şeyin fazlası zarar, azı karar.